Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Murathan Mungan'ın son çıkan kitabından bahsedeceğiz. Bu kitap 995 Km isminden oluşmakta. Kitabı size şöyle göstereyim. Metis Yayınlarından çıktı. Murathan Mungan zaten bütün kitaplarını Metis Yayınlarından çıkarıyor biliyorsunuz. Kitapla ilgili bu tabii ki de benim kişisel yorumlarım olacak. Murathan Mungan'a diyecek hiçbir şey yok zaten. Murathan Mungan'la ben öncelikle tanışma hikayeme değinmek istiyorum. Dershanedeyken Esra arkadaşımın bana doğum günü hediyesi olarak aldığı bu kitapla başladı. Kendisinin bir şiir kitabıydı bu. Sonrasında ben Murathan Mungan'ın diğer eserlerini de aldım, okudum. Şairin Romanı adlı kitabı kurgusuyla, başlangıcı ve bitişiyle her şeyiyle çok güzel bir romandı. Şimdi Murathan Mungan'ın kitaplarından sonra bu kitabını da büyük bir sabırsızlıkla ve merakla okudum. Aynı şey Zülfü Livaneli'nin kitapları için de geçerli oluyor benim için. İhsan Oktay Anar'ın içinde oluyor. Öncelikle şöyle hani fiziksel olarak kitaplardan başlayalım. Şimdi <clears throat> hani biz bir hala günümüzde hala bir ikilem var. Hani e-book mu okuyalım, normal baskı kitap mı okuyalım diye. Şimdi insan eline bir kitabı alacağı zaman biliyoruz hani kağıtlarla ilgili bir sıkıntı var, basınla ilgili problemler yaşanıyor. Şimdi bu yıllar önce <clears throat> yine Metis Yayınları'nın tarafından basılan Murathan Mungan'ın bir kitabı. Şöyle kitabın bu dış kapağına baktığımız zaman tabii ki de sert kapak değil ama gene bir kalitesi var. Sayfalar saman kağıdı ama gene böyle bir dokusu var, ele geliyor. Yani gerçekten bir kitap kitap duygusu oluyor. Burada dış yüzeyinin parlaklığı da belki olabilir. Çok kaliteli bir kitap var elimizde. Tabii zamanla birazcık aşınacak. Bu arada kitaptan bahsederken Esra'ya da buradan selamlarımı söylüyorum bir kez daha. Umarım en kısa, kısa zamanda görüşürüz kendisiyle de. Şimdi Murathan Mungan'ın bu kitabına dönecek olursak, kitabı ilk elime aldığımda hani koskoca Murathan Mungan kitap çıkarmış Metis Yayınlarından. Hani Metis Yayınları tamam maliyeti düşürmeye çalışıyor ama insan şunun kapağını bir tık daha böyle kaliteli ve biraz daha kalın yapamaz mıydı diye düşünmeden edemiyor. Çok ince geldi bana, bilemedim. Boyut olarak da elime biraz küçük gelmişti ama kütüphanede Murathan Mungan'ın diğer kitaplarına baktığımda hemen hemen aynı boyda diyebiliriz. Hatta bu elimdeki şiir kitabına nazaran biraz büyükmüş. Kitabın fiziksel özelliklerini eleştirdikten sonra, <laughs> eleştiri demeyelim de kitabın fiziksel özelliklerine değindikten sonra şimdi biraz kitaptan bahsedelim. 990'ların başı ve sonunda Türkiye'deki yaşanan siyasal gündem, politikalarla ilgili bir kitap. Buna şimdi bu bakış açısıyla değinmek çok kolay değil. Yani ben açıkçası hani Facebook'ta bir grup vardı 80'lerin sonunda 90'ların başında çocuk olmak diye. O biraz olayı romantize ediyordu ama diğer yandan 90'lı yıllarda Çarkıfelek izlediğimiz dönemlerin dışında kaotik bir gündem vardı. Hem ekonomik anlamda hem böyle Türkiye'nin farklı etnik değerleri, kökenleriyle ilgili olarak kopukluk ve düşmanlık gibi duygular anlamında. Yani şu an kelimelerimi çok özenle seçmeye çalışıyorum açıkçası. Yani Türkiye kaotik bir dönemdeydi diyebiliriz 90'lı yıllarda özellikle. Siyasal istikrarsızlık vardı, ekonomik kriz vardı. Hani 90'lı yıllarda özel sektörün Özelleşmelerin başladığı dönemde ama bunun hani halka sirayet etmesi, halkın refahına sirayet etmesi diye gibi bir durum söz konusu değildi. Şimdi bu kitapta da olay rasyonellikten uzak diyebileceğimiz bir karakterin gelişim sürecinde kimlerin etkisinde kaldığı, farklı her iki farklı örgütüne de üye olması ve kendi rengini çok belli etmeden her iki tarafında görevlerini yaparak kendine ait hissettiği grubun çıkarları doğrultusunda diğer gruba dahil olması. Böyle çapraz her iki grubun da işine yarayacak bir kişinin infazı üzerine kitap başlıyor. Bu infaz sonrası da ona verilen komut gereği Diyarbakır'dan Alanya'ya doğru bir yolculuk başlıyor. Kitabın 995 kilometre hani İstanbul'dan olan mesafesi diye düşünüyorum ben. Çünkü Diyarbakır'dan sonra karakter Antep'e gidiyor. Orada bir hani böyle ajanvari bir <coughs> gizemli bir buluşmalar oluyor. Şimdi böyle Murathan Mungan'ın kitaplarını okuduğumuzda gittiğimiz dünyayla atıyorum Zülfü Livaneli'den örnek vereyim. Zülfü Livaneli okuduğumuzda gittiğimiz diyarlar daha farklı oluyor ama sanki Ahmet Ümit'in de aynı şekilde. Sanki bu kitap biraz böyle 90'lı yıllara aktarmak istemiş ama nasıl anlatsam, zaten yazar birçok söyleşisini, videolarını izledim. Murathan Bey zaten şey demiş, ben bu kitabı 93 yılında yazmaya başlamıştım. Sonra demlenmesi için biraz bekledim ve günümüzde de son haline getirdim demiş. Özellikle bu Sedat Peker videolarından önce zaten kitabın hali bittiğini söylemiş. Şimdi Sedat Peker'e değinme nedenim burada üstü kapalı, karakterlerin isimleri farklı zaten. Okuduğunuzda birçok kişi aklınıza gelecek. Hani şöyle günlük hayatta şu anda ekonomik kriz yaşanıyor. O zaman da ekonomik kriz vardı. Hani 90'lı yıllardan günümüzde bir takım şeyler değişti tabii ki de. Bazı değerlerimiz tamamen değişti. Bazı değerler, birçok değerimizin merkezinde şu an biraz daha fazla maddiyat var, para var. O zaman daha farklıydı herhalde, bilemiyorum. Hani nostalji yapmak için söylemiyorum bunu. Ama sonuç olarak hani kitap böyle gelmiş böyle gider diye bitmiyor da o karakterin yolculukları, ulaşımları, rastladığı kişiler, aldığı mesajlar, görev gereği Alanya'ya konumlandırılması, bugüne kadar yaptığı infazlar. Yani bu ana karakterden giderken sonlara doğru sanki şey olmuş böyle, hani oldu bittiye getirip o karakterden kurtulalım gibi bir şey olmuş. Karakterin sonunu getiren şeyin kısmı biraz boş kalmış gibi geldi. Orada birazcık farklıydı. Kitabı Diyarbakır, Antep, Adana yolunda otobüsle yolculuk ederken dediğim gibi işte 80'li dönemlerde çocuk olanlar, 90'lı dönemlerde çocuk olanlar otobüs yolculuklarını hatırlarlar belki. Yolculuklar yapıp molalar verirken kitap bir anda birden İstanbul'a ışınlanıyor ve İstanbul'daki bir gazetecinin dünyasından oraya bakış açısı gösteriliyor. Bu açı, bu geçiş güzel olmuş ama hani her iki örgütte de görev alan ana karakterin sonu biraz böyle yoğunluktan koparak hızlı bir şekilde olmuş. O açıdan Çok beni şey yapmadı. Ya benim zaten Murathan Mungan'ın bu tarz konulara yani bana mı soracaktı diyeceksiniz de bilemedim yani şöyle söyleyeyim. Murathan Mungan'ın diyecek bir şeyim yok tabii ki de. Kalemine söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Eserlerine de öyle aynı şekilde. Ya ben kendi açımdan söyleyeyim. 2023 yılında tekrar 90'ları hatırlamanın, zaten bildiğim şeyleri bir şekilde bir daha okumanın bana çok bir keyif haz verdiğini söyleyemeyeceğim. Tabii ki de bunları okumalıyız, tabii ki de bilmeliyiz ama bu bir araştırma kitabı değil. Hani bu kitabı okuduktan sonra bir bilgi sahibi olmayabilirsiniz ama yazarın fikrine tanık olabilirsiniz. Hani onun fikrini de sonuç olarak tamamıyla birebir özümsemeyebilirsiniz. Kitapla ilgili söyleyeceğim başka bir şey. Kitap biraz daha hani o yolculukların sonrasında kopuk kalan bazı şeyler var. Hani sonlara doğru kafada soru işareti olan şeyler bir şekilde bağlanmış gibi. Karakter var kitabı birden giren. Bir kadın karakteri var. Hani onun acaba onunla o kişi nasıl, yan karakterlerle ana karakterlerin bir kesişim noktası olacak mı derken onlar birden böyle hani dizilerde senaryo gereği rolden ayrılan karakterlere bir hızlı bir son yazılır ya, öyle bir şeyler olmuş sanki, böyle bir hızlı sonlanma yapılmış onlara da. Bu kitabı okuduğumuzda büyük resmi görebilir miyiz bilmiyorum. Murathan Mungan'ı çok sevdiğim için YouTube'daki videolarını, gazetelere yaptığı söyleşileri okuduğumda hani herkesin büyük resmi görmesini istedim demiş. Bunun için tabii bu konulara ilgisi olan insanların daha fazla araştırma yapması gerekir diye düşünüyorum. Paylaştığı, aktardığı şeyler tabii ki de kitabında çok değerli ama bu bir kurgu roman, o gözle okumak lazım bunu. Bir yandan da hani o konuları merak eden, 90'lı yılları merak edenler için belki güzel bir başlangıç olabilir romansal anlamda. Ama bu konulara hiç hatırlamak istemeyen, bu konuları tekrar kafasında deşmek istemeyen insanlar için de okumayabilirler diyebilirim. Onun dışında ben kafamda tabii şimdi Murathan Mungan'ı okurken genelde bu tarz hani toplumsal konulara tabii ki de eğiliyordu Murathan Mungan'da ama benim aklıma tabii Zülfü Livaneli geldi birazcık. Hani Zülfü Livaneli daha çok eserlerini ve bakış açısını daha böyle barışçıl bir dille, hani barış yanlısı bir şekilde bitirirken Murathan Mungan için sanki öyle diyemeyeceğim gibi geldi. Hani tabii ki de o da farklı bir şey söylemiyor ama bu bendeki algısıydı kitabın. Ben her kitabı daha önce de bahsetmişimdir. Bitirdikten sonra ChatGPT ile bir böyle sohbet moduna giriyorum. Murathan Mungan'ın bu kitabından bahsettim. ChatGPT'nin kullandığım versiyonun 2021'den önceki bilgileri içerdiğini biliyorum. Ama bu kitap hakkında artık uydurmasyon mudur nedir? 90'lı yıllarda bu kitabın yayınlandığını söyledi. Hani bu kitap yayınlandı mı, yayınlanmadı mı, bir kısmı mı yayınlanmıştı acaba? Buralarda birazcık soru işareti var. 995 kilometrenin adının nereden geldiğini sorduğumda da şey diye yazmıştı, onu size söylemek istiyorum. İstanbul'dan Mardin'e uzanan bir 995 kilometrelik yolculuğun hikayesini anlatıyor diyor. Şimdi yazar Mardinli ama kitapta Mardin'i çok ben açıkçası hatırlamıyorum. Diyarbakır'da başlıyor. Sabah ciğer yeniyor. Oradan aklımda. Antep kısmı var.
Adana kısmı var. Sonra Alanya'ya doğru yolculuk başlıyor. Yazarın 90'lara götürdüğü, hani sadece bizi siyasal anlamda 90'lara götürmüyor. Bu otobüs yolculuklarında mola yerleri, işte çaylar şirketten, ben uzun zamandır hani çaylar şirketten kelimesindeki o hani çayların o şekilde ikram edildiğini hatırlamıyorum bile yani. Hani otobüs yolculuğu epeydir yapmıyorum belki, o yüzden bilmiyorum şu an nasıl. Şeye değineceğim. <coughs> Hani Zülfü Livaneli nereden çıktı diyeceksiniz belki. Sonuç olarak her iki yazar da toplumsal duyarlılık ve çeşitli türlerde eserler veren karakterler. Genel olarak maları farklı, dil ve üslupları farklı ama kültürel ve coğrafi bağlamda ortak yönleri var. Tabii ki de şimdi bu coğrafyalara değinince, farklı kültürler, farklı etnik kökenlerden değinince de ister istemez aklıma Zülfü Livaneli de geldi. Şöyle, Zülfü Livaneli ile Murathan Mungan'ı bir yönden kıyaslayabilirim. Bir yönden açık ve net bir şey söyleyebilirim ki herkes onda hemfikir olacaktır. Zülfü Livaneli'nin dili daha sade, daha duru bir dil. Murathan Mungan'ın aktarımı daha yoğun, betimlemeleri, tanımlamaları daha farklı yazar diyebiliriz onun için ve şair. Benim söyleyeceklerim bunlardı. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Abone olan herkese teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Güle güle.